Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kedi çizimi yapacağız. Öncelikle şöyle bir şey söyleyeceğim. Ke- çiz, çizdiğimiz kedi çizimi normal bir kedi çizimi olmayacak. Hemen göstereyim şöyle kedi çizimini. Ay, ters. Evet, bu şekilde bir kedimiz olacak. Size çizimini öğreteceğiz bu videoda. Evet, gecikmeden başlayalım artık.
Ben yarısını kullanmak istiyorum. İşaretlemek için de şöyle ortadan böldüm.
Evet. Evet, şöyle ben de açayım hemen.
Hı hı.
Evet, öncelikle elimize turuncu bir kalem aldık gördüğünüz gibi. Şimdi o turuncu kalemle bir, birazcık büyük bir U çiziyoruz. U harfini biliyorsunuz. Böyle bir U çizdikten sonra uzatıp kulak haline getiriyoruz. Diğer tarafa da aynı şeyi yapıyoruz. Bu şekilde. Sonra şöyle bir
Ben küçük yaptım ya. Neyse.
gövde yapıyoruz. Sonra da kuyruğumuzu bu şekilde çiziyoruz. Şimdi turuncu kalem, kalemle şöyle istediğiniz tarafa bakan gözler yapabilirsiniz. Benimki bu tarafa bakacak. Benimki bu tarafa bakacak gördüğünüz. Evet, sonra da çiz, çizdiğimiz yerleri birazcık kalınlaştırıyoruz. Kuyruğunu yapmamıza gerek yok pek ama isteyenler yapabilir. Evet, bunu da şöyle yuvarlak bir şekilde yapıyoruz. Sonra da sarı kalemi alıyoruz elimize.
Sarıyı bölsene ikiye. Ben de alayım.
Ya arkadaşlar.
<laughs>
Alkışçı sen de bak.
Tamam. Şimdi sarıyla ne yapıyoruz?
Evet. Şimdi sol tarafa,
Sol tarafa, istersen sağ tarafa.
sol tarafa ama isterseniz sağ tarafa şöyle çizgiler yapıyoruz.
Aynen. Aslında senin kedinde sağ taraf daha uygun. Önemli olan tek taraflı.
Diğer tarafını yapacağımızı sanıyorsanız hayır, yapmayacağız. Evet, şu şekilde yapıyoruz kediciğimizi. Sonra
Evet.
şöyle kuyruğuna da aynı şekilde yapıyoruz.
Hı hı.
İsteyenler sağ tarafa, isteyenler sol tarafa yapabilir.
Evet.
Bunu da özgürsünüz. Ama tek yönü yapıyoruz. Çünkü başka bir renk daha kullanacağız.
Evet. Evet.
Şu şekilde. Sonra turun, turuncuyla böyle boşluk bırak.
Her tarafını aynen.
Her tarafını boyayacağız ama boşluk bırakmaya izin vereceğiz.
Birazcık aynen boşluk bırakma izin vereceğiz. Şöyle
Yani çok bastırmıyoruz. Hafif bastırıyoruz.
Niye boşluk kalmasına izin veriyorsun diye sonra en son kapatacağız. Şu kadar boşlukla iyi. Sonralıkla yüzüne, yüzüne aynı şekilde boyuyoruz. Gözleri, gözlerini içini boyamaya, boyamamaya dikkat edin ama burnunu boyarsanız bir şey olmaz.
Aynen.
Burnunu siyahla yapacağımız için zaten bir şey olmaz.
Ha.
Bu boya, bu boya ancak pastel boyayla olabilir demeyelim. Yani denerseniz belki kuru kalemle de olabilir. Biz hiç denemedik. Şu şekilde boyuyoruz.
Ben biraz tombiş bir kedi çizdim. Çünkü tombiş kedi.
Şunları ışıklandırmıyoruz arkadaşlar. Gölgelendirmeyi de ekleyeceğiz.
Tombiş ve tüylü.
Teyzem tombiş ve tüylü yapıyor.
Şimdi kırmızıya başla.
Evet arkadaşlar, şimdi kırmızıya başlıyoruz.
Heh.
Böyle kenarlardan boyuna kadar.
Aynen, diğer kenar değil mi? Şöyle aynen öyle bir tane.
Diğer kenardan böyle boyuna boyuyoruz.
Şöyle boyundan gölge yapıyorsun.
Yüzüne de şu şekilde. Evet, şu şekilde. Sonra şu kuyruğunu aynı şekilde yapıyorum.
Harikasın.
Gölgeyi biraz daha uzun yapacağım. Şu şekilde olması lazım.
Aynen.
Sonra bir daha turuncuyla boşlukları kapatıyoruz bu sefer.
Evet. Rengi iyice karıştırıyoruz.
Şu şekilde. Sen turuncuda mısın?
Hayır, ben kırmızıdayım aşkım. Biz öyle vakit geçiriyoruz beraber.
Evet.
Arkadaşız çünkü.
Aynen aynen. Sen de, sen de bir, bir mil, mil uzakta yaşıyorsun.
Arkadaş değil miyiz?
Evet arkadaşlar, şöyle boşlukları doldurdum. Of! Niye ofladıysam. Arkadaşlar sarı biraz az oldu diyorsanız üstünden geçebilirsiniz en son siz sarı. Sen neydesin?
Ben turuncudayım.
Yani arkadaşlar böyle zor değil, kolay değil. Orta.
Okey, ne yapıyoruz? Sen de turuncudasın ha. Okey, güzel.
Ama çok az kaldı benim görüyorum.
Hmm. Şuraya biraz daha kırmızı.
Ya arkadaşlar istiyorsanız hızlandırabilirsiniz yani. Bu biraz uzun süren bir çalışma var. Benim gözüm küçücük Kalsın.
Böyle. Hı hı.
Bizim gökyüzü iki yüz rengi görebilir. Gösterelim mi teyze? Gösterelim. Teyzem tüy de ekleyebilir. Ben eklemiyorum. İsteyen tüy ekleyebilir. Teyzemin yapımında da görüyorsunuz tüyünü çok fazla. Şu şekilde. Oldu. Evet, bitti. Ee, ben sarılandırma birazcık az gibi geldi sanki. O yüzden ben birazcık daha üstünden sarı yapacağım. Tamam. Şimdi siyah aldım. Şöyle çizdim çizdim. Burun. Şimdi anne.
Hı, çok kötü oldu gözleri benimki. Şaşı oldu.
Şu an.
Bir kızgın. Benim şu.
Anne siz yokken biz ne sanatlar yaptık. Evet arkadaşlar, benim kedim bitmek üzere. Şuradan şöyle çevireyim.
Evet, son hali böyle zaten.